Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel şehriye çorba tarifini vereceğim. Malzemelerimiz: bir tane havuç, 2 diş sarımsak, bir tane soğan, bir çay bardağı arpa şehriyesi, tel şehriye de olabilir. Havucumuzu rendeledik, soğanımızı, sarımsağımızı ince ince doğradık. Şehriyemizi kavuralım. Kavurmadan da yapabilirsiniz ama kavurduğumuz zaman çorbamız çok lezzetli oluyor. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ramazan'da çok hafif, çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de mutlaka deneyin. Bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Evet, şehriyemiz kavruldu. Soğanımızı ekleyelim. Sarımsak. Soğanımızı iyice kavuralım. Soğanımız kavruldu. Havucumuzu ekleyelim. Havucumuzu çok kavurmuyoruz. 3 su bardağı su ekleyelim. Çorbamızı pişmeye bırakalım. Bu arada yoğurdumuzu hazırlayalım. 2 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, bir tane yumurta sarısı. Yoğurdumuzu iyice karıştıralım. Tuz eklemiyoruz. Tuz yoğurdumuzu keser. Bir çay bardağı kaynar su ekleyelim. Kaynar su eklemesek bir anda boşaltırsak çorbamızın içine yoğurdumuz kesilir. Evet, çorbamız pişti. Yoğurdumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Çorbamız pişti. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Karıştıralım. Servis yapalım. Bir yemek kaşığı tereyağı erittik. Nane üstüne dökelim. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.